Emekliye yapılan %25 zammın şifrelerini çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugüne kadar iktidar hep memurla emeklilerin zam oranını aşağı yukarı dengeli götürmüştür. Arada bir puan ya olmuştur ya olmamıştır. Bu sene yani iki katından fazla bir miktar açıldı. Çünkü 22 bine çıkarılınca en düşük memur maaşı %90'a doğru gitti. Emekliye %25 verildi. Enflasyona göre verildi kardeşim diyeceksen. Enflasyon %20'nin altında kardeşim. Niye %20 değil de %25? 5 puan verdik, daha ne istiyorsun? Ya niye 5 puan verdin de hani mesela 10 puan vermedin, 50 puan vermedin? İşte onu anlamaya çalışıyorum. Tamam, teşekkür ederim, Allah razı olsun, 5 puan fazla verdin. Tamam da mesela çaya %43 zam yapıldıysa neden emekliye %25 zam yapılıyor? Toplu sözleşmeyle işçiye %45 civarında zam verildi. Peki niye emekliye %25 verildi? Daha büyüklerimize yapılan zamlara falan karışmıyorum şimdi. O benim haddim değil, beni aşar, beni de ilgilendirmez. Ben memur, işçi ve emekliyi karşılaştırıyorum birbiriyle. Neden arada farklı fiyat farkları var? Yani memur bu ülkede yaşıyor da, işçi bu ülkede yaşıyor da, emekli bu ülkede yaşamıyor mu?